Yeraltının derinliklerindeki alçak tavanlı kantinde öğle yemeği kuyruğu zaman zaman hareketlenerek ağır ağır ilerliyordu. Salon şimdiden dolmuş ve sağır edici bir gürültü başlamıştı. Tezgahtaki parmaklığın ardından yahninin buharı yükseliyor ama çevreye yaydığı madeni ekşi koku zafer cininin keskin rahiyasını hiçbir şekilde bastıramıyordu. Salonun diğer ucunda duvardaki bir delikten ibaret olan küçük bardan koca bir bardak cini 10 sente alabiliyordunuz. "Tam aradığım adam," dedi Winston'ın arkasından bir ses. Winston döndü. Araştırma dairesinde çalışan arkadaşı Syme'dı bu. Belki de arkadaş tam olarak doğru kelime değildi. Bugünlerde arkadaşlarınız olmuyor, yoldaşlarınız oluyordu. Ama bazı yoldaşlarınızın yanında olmak, başkalarının yanında olmaktan daha çok hoşunuza gidiyordu. Syme bir filolog ve yeni konuş uzmanıydı. Aslına bakılırsa şu sıralar Yeni Konuş Sözlüğü'nün 11. baskısını derlemekle meşgul olan devasa uzman ekibinin içindeydi. Ufak tefek biriydi. Winston'dan daha kısaydı. Koyu renk saçları ve iri patlak gözleri vardı. Biriyle konuşurken yüzünü yakından inceliyormuş gibi görünen, aynı anda hem hüzünlü hem alaycı gözlerdi bunlar. "Jiletin var mı diye soracaktım," dedi. "Bir tane bile kalmadı," dedi Winston biraz suçluluk içeren bir aceleyle. "Her yere baktım ama artık hiç bulunmuyor." Son günlerde herkes birbirine jilet sorup duruyordu. Aslında Winston'ın istiflediği iki tane kullanılmamış jileti vardı. Son aylarda jilet kıtlığı çıkmıştı. Belli zamanlarda parti mağazalarının tedarik edemediği bazı gerekli mallar olurdu. Kimi zaman düğme, kimi zaman örgü yünü, kimi zaman ayakkabı bağcığı. Şimdi de jilet yoktu. Jileti ancak serbest piyasada az çok gizli kapaklı olarak aradığınız zaman belki bulabiliyordunuz. 6 haftadır aynı jileti kullanıyorum diye yalan söyledi Winston. Kuyruk bir daha ileri doğru hareketlendi. Durduklarında Winston dönüp Syme'la yeniden yüz yüze geldi. Tezgahın sonundaki yığından kendilerine birer tane yağlı metal tepsi aldılar. "Dün gidip esirlerin asılmasını izledin mi?" diye sordu Syme. "Çalışıyordum," dedi Winston kayıtsızca. "Sinemada görürüm herhalde." "Hiç yerini tutmuyor," dedi Syme. Alaycı gözleri Winston'ın yüzünde dolaştı. "Seni biliyorum," diyor gibiydi gözler. "İçini görüyorum. O esirlerin asılışını izlemeye neden gitmediğini çok iyi biliyorum." Düşünsel bakımdan Syme'da zehirli bir bağnazlık vardı. Düşman köylerine yapılan helikopter baskınlarından, düşünce suçlularının yargılanmalarından ve itiraflarından, Sevgi Bakanlığı'nın mahzenlerindeki infazlardan iğrenç ve sinsice bir zevkle bahsederdi. Onunla konuşmak için böyle konulardan uzaklaşmasını sağlamak ve şayet mümkünse onu yeni konuşun teknik ayrıntılarına boğmak gerekiyordu. Çünkü o konuda yetkindi ve ilginç şeyler anlatıyordu. Winston kocaman kara gözlerini dikkatli incelemesinden kaçınmak için başını biraz yana çevirdi.
İyi bir idamdı, dedi Syme hatıralara dalarak. Ayaklarını bağlamaları her şeyi mahvediyor bana kalırsa. Havayı tekmelemesini izlemeyi seviyorum. Her şeyden çok da en son dilleri dışarı çıkıveriyor ya. Öyle mavi, neredeyse açık mavi. Beni en çok çeken ayrıntı bu. Sonraki lütfen, dedi elinde kepçe tutan beyaz önlüklü prol. Winston ve Syme tepsilerini parmaklığın altından ittiler. Her bir tepsiye hızla öğlen tayı dolduruldu. Metal tas içinde pembemsi gri yahni, bir parça ekmek, küp şeklinde peynir, bir kupa sütsüz zafer kahvesi ve bir sakarin tableti. Şurada telekranın altında bir masa var, dedi Syme. Gel giderken birer de cin alalım. Cin servisi kulpsuz porselen kupalarda yapılıyordu. Kalabalık salonda zikzaklar çizerek ilerledikten sonra masanın metal yüzeyine tepsilerini koydular. Masanın bir köşesinde de yahniden bir gölcük, yani kusmuğa benzeyen pis bir sıvı bırakmıştı birileri. Winston cin kupasını kaldırdı. Cesaretini toplamak için bir an duraladıktan sonra iğrenç, yağlı içkiden bir yudum aldı. Yaşaran gözlerini biraz kırpıştırdıktan sonra ise aniden acıkmış olduğunu fark etti. İçinde pembemsi sünger gibi küpler halinde muhtemelen et karışımları bulunan sulu yahniyi kaşıklamaya koyuldu. Taslarını bitirene kadar ikisi de konuşmadı. Winston'ın sol tarafında biraz arkasındaki masada biri hiç durmadan hızlı hızlı konuşuyor, salonun genel uğultusunu bastıran ve adeta ördek vaklamasını andıran sesiyle anlattıklarından pek bir şey anlaşılmıyordu. Sözlük nasıl gidiyor? Dedi Winston uğultuyu bastırmak için sesini yükselterek. Yavaş, dedi Syme. Sıfatlardayım. Hayranlık verici. Yeni konuştan bahsedilince hemen yüzü aydınlanmıştı. Tasını bir yana itti. Kibarca bir eline ekmeğini, diğerine peynirini aldı ve bağırmadan konuşabilmek için öne doğru eğildi. 11. baskı eksiksiz baskı olacak, dedi. Dili artık en son şekline getiriyoruz. Artık kimse başka bir şey konuşmadığında alacağı şekil bu. İşimizi bitirdiğimizde senin gibi insanlar dili baştan öğrenmek zorunda kalacak. Herhalde başlıca işimizin yeni sözcükler icat etmek olduğunu düşünüyorsundur. İlgisi bile yok. Biz sözcükleri yok ediyoruz. Yığınla sözcüğü, yüzlercesini her gün. Dili asgari düzeye indiriyoruz. 2050'den önce kullanımdan kalkacak olan hiçbir sözcük 11. baskıda bulunmayacak. Ekmeğini hırsla ısırmaya başladı ve birkaç koca lokmayı yuttuktan sonra bilgiç bilgiç konuşmayı sürdürdü. İnce esmer yüzünün her kası oynuyordu ve gözlerindeki alaycılık yerini neredeyse hülyalı bir ifadeye bırakmıştı. Ne güzel şey sözcüklerin yok edilmesi. En büyük israf fiillerde ve sıfatlarda elbette. Ama yüzlerce isimden de kurtulmak mümkün. Sadece eş anlamlardan bahsetmiyorum. Zıt anlamlılardan da bahsediyorum. Neticede başka bir sözcüğün zıttı olan bir sözcüğün varlığı için ne gerekçe olabilir ki? Bir sözcük zıttını kendi içinde taşır. Mesela iyi ele alalım. İyi diye bir sözcüğün varsa kötü gibi bir sözcüğe neden ihtiyaç duyasın ki? Yok iyi ne güne duruyor? Hatta daha iyi çünkü tam zıttı ama diğeri öyle değil.
Yine mesela iyinin daha güçlü bir çeşidine ihtiyaç duyuyorsan, mükemmel, harika ya da geri kalan tüm o içi boş, faydasız sözcükler dizisini kullanmanın ne anlamı var ki? Artı iyi gereken anlamı veriyor. Hatta daha güçlü bir çeşidini istiyorsan çift artı iyi dersin. Bu biçimleri zaten şu an kullanıyoruz elbette. Ama yeni konuşun son versiyonunda başka hiçbir şey olmayacak. En nihayetinde bütün iyilik ve kötülük nosyonu sadece 6 sözcükle, hatta gerçekte tek bir sözcükle karşılanmış olacak. Bundaki güzelliği görmüyor musun Winston? Sonra bir an düşünüp esasen büyük biraderin fikriydi elbette diye ekledi. Büyük biraderin adı geçince Winston'ın yüzünde zoraki bir coşkunun izleri belirip kayboldu. Yine de Syme ondaki şevk eksikliğini derhal teşhis etti. Yeni konuşu gerçekten takdir etmiyorsun Winston, dedi neredeyse hüzünle. Yazarken bile hala eski konuşta düşünüyorsun. Times'a yazdığın haberleri zaman zaman okuyorum. Gayet iyiler. Ama hepsi çeviri. Kalbinde hala eski konuşun o belirsizliğini ve faydasız anlam tonlamalarını tercih ediyorsun. Sözcükleri yok etmenin güzelliğini kavrayamıyorsun. Yeni konuşun dünyada sözcük dağarcığı her yıl küçülen tek dil olduğunu biliyor muydun? Winston bunu biliyordu elbette. Sempatik görünmeyi umut ederek gülümsedi. Konuşacak kadar güvenememişti kendine. Syme esmer ekmeğinden bir parça daha koparıp çabucak çiğnedikten sonra devam etti. Yeni konuşun bütün amacının düşünce alanını daraltmak olduğunu anlamıyor musun? En sonunda düşün suç kesinlikle imkansız hale gelecek. Çünkü ifade edilmesini sağlayan sözcükler olmayacak. İhtiyaç duyulabilecek her kavram tam olarak bir sözcükle ifade edilecek ve o sözcüğün anlamı katı bir şekilde tanımlanmış, yan anlamları silinmiş ve unutulmuş olacak. Şu anda 11. baskıda bile bu noktadan çok uzakta değiliz. Ama sen ve ben öldükten uzun zaman sonra da süreç devam edecek. Her yıl sözcükler daha da azalıyor ve bilincin sınırları her seferinde biraz daha daralıyor. Şu anda bile düşün suç işlemenin bir sebebi ya da bahanesi olamaz elbette. Bu sadece bir öz disiplin, gerçeklik kontrolü meselesi. Ama en nihayetinde buna bile ihtiyaç kalmayacak. Dil kusursuz olduğunda devrim de tamamlanmış olacak. Yeni konuş Ingsoç'tur ve Ingsoç yeni konuştur diye ekledi bir nevi mistik tatmin duygusuyla. En geç 2050 yılında şu an süren sohbeti anlayabilecek tek bir kişi bile kalmayacağı hiç aklına geldi mi Winston? Bir tek diye başladı Winston şüpheyle ve sonra durdu. Bir tek proller. Sözleri dilinin ucuna kadar gelmişti ama kendini tuttu. Çünkü bu sözcüklerin ortodoksluğa aykırı düşmeyeceğinden tam anlamıyla emin olamamıştı. Fakat Syme onun ne söylemek üzere olduğunu kestirmişti. Proller insan değil, dedi umursamazca. 2050'ye kadar, hatta büyük ihtimalle daha öncesinde eski konuşa dair tüm gerçek bilgiler yok olacak. Geçmişin edebiyatı tamamen yok edilecek.
Shakespeare, Milton, Byron hepsi sadece yeni konuş versiyonlarıyla okunacak. Değişip başka bir şey olmakla kalmayacak. Eskiden oldukları şeyle çelişen bir şeye dönüşmüş olacaklar. Partinin literatürü bile değişecek. Sloganlar bile değişecek. Özgürlük kavramı kaldırıldıktan sonra özgürlük köleliktir gibi bir sloganın nasıl anlamı olabilir ki? Bütün düşünce iklimi değişmiş olacak. Aslına bakarsan şu an anladığımız anlamıyla düşünce diye bir şey olmayacak. Ortodoksluk düşünmemek demektir. Düşünmeye ihtiyaç duymamaktır. Ortodoksluk bilinçsizliktir. Günlerden bir gün diye düşündü Winston kesin bir inançla. Syme buharlaştırılacak. Fazla zeki, fazla net görüyor ve fazla açık konuşuyor. Parti böyle insanları sevmez. Bir gün kaybolacak. Bu adeta alnında yazıyor. Winston ekmeğini ve peynirini bitirmişti. Kahvesini içmek için sandalyesine biraz yan döndü. Soldaki masada sesi kulak tırmalayan adam durmaksızın konuşmaya devam ediyordu. Muhtemelen sekreteri olan ve sırtı Winston'a dönük olan oturan kadın adamı dinliyor ve görünüşe bakılırsa söylediği her şeye hevesle onay veriyordu. Winston zaman zaman çok haklısın bence, kesinlikle sana katılıyorum gibi sözcüklerin genç ve biraz aptalca bir dişilikle söylendiğini duyuyordu. Ama diğer ses bir an bile, hatta kız konuşurken bile susmuyordu. Winston adamı daha önce görmüştü ama kurgu dairesinde önemli bir makamda olduğu dışında hiçbir şey bilmiyordu hakkında. 30'larındaydı ve kaslı bir boynu, kocaman gevşek bir ağzı vardı. Başını biraz geriye atmıştı. Oturma açısı yüzünden gözlüğü ışığını yansıtıyor ve Winston adamın gözleri yerine içi boş iki disk görüyordu. Aslında daha dehşet verici olan adamın ağzından dökülen sesin içinden tek bir sözcüğü bile ayırt etmenin mümkün olmamasıydı. Sadece bir kez Goldsteinizmin tam ve nihai eliminasyonu sözlerini ayırt edebildi. Ama bunlar da ağzından çok hızlı ve adeta döküm harflerden diziliymiş gibi tek parça halinde çıkmıştı. Geri kalanları gürültüden, vakvaktan ibaretti. Gerçi adamın ne söylediği tam olarak duyulmuyordu. Ama konuşmanın genel içeriğine dair hiç şüphe yoktu. Goldstein'i yerin dibine batırıyor ya da düşünce suçlularına ve sabotajcılara karşı daha sert önlemler alınmasını istiyor olabilirdi. Avrasya ordusunun zalimliklerini kınıyor ya da büyük biraderi veya Malabar cephanesindeki kahramanları övüyor olabilirdi. Hiç fark etmiyordu. Her neyse, kullandığı tüm sözcüklerin saf ortodoksluk, saf Ingsoc olduğundan kesinlikle emin olabilirdiniz. Çenesi hızla yukarı aşağı oynayan gözsüz yüzü izleyen Winston, bunun gerçek bir insan değil, bir tür kukla olduğu gibi tuhaf bir hisse kapıldı. Konuşan bir insanın beyni değil, onun gırtlağıydı. Ağzından çıkan şeyler sözcüklerden oluşuyordu ama gerçek anlamda bir konuşma değildi. Bilinçsizce sayıklanan bir gürültüydü. Tıpkı ördeğin vaklaması gibiydi. Syme bir anlığına sessizleşmiş, kaşığının sapıyla yahniden kalan sıvının üzerine desenler çiziyordu. Diğer masadan gelen vaklama hızla devam ediyor, çevredeki uğultuya rağmen kolayca duyulabiliyordu.
Yeni konuşta bir sözcük var dedi Syme. Biliyor musundur acaba? Vak konuş. Ördek gibi vaklamak. İki çelişen anlamı olan ilginç sözcüklerden biridir. Rakibinize söylediğinizde hakarettir. Hak verdiğiniz bir kişiye söylediğinizde övgüdür. Syme'ın buharlaştırılacağından hiç şüphesi kalmadı Winston'ın. Bunu biraz üzüntüyle düşündüyse de Syme'ın onu hor gördüğünü, biraz gıcık olduğunu ve uygun bir gerekçe bulursa onu düşün suçtan ihbar etmekten asla çekinmeyeceğini gayet iyi biliyordu. Syme'da alttan alta yanlış bir şeyler vardı. Onda bir şeyler eksikti. Basiret, kayıtsızlık, canını kurtarabilecek bir budalalık. Ortodoks olmadığı söylenemezdi. Ingsoc ilkelerine inanıyordu. Büyük biradere saygı duyuyordu. Zaferler karşısında neşeleniyor, sapkınlardan nefret ediyordu. Hatta bunları sadece samimiyetle yapmakta kalmıyor, yorulmak bilmez bir şevkle sıradan bir parti üyesinin ulaşamadığı güncel bilgilerle yapıyordu. Yine de üzerinde hep hafif bir itibardan düşebilirlik havası vardı. Söylenmemesi daha iyi olacak şeyler söylüyordu. Çok fazla kitap okumuştu. Ressamların ve müzisyenlerin takıldığı Kestane Ağacı kafenin müdavimlerindendi. Kestane Ağacı kafenin müdavimi olmaya karşı bir yasa yoktu. Hatta yazılı olmayan bir yasa da yoktu. Ama yine de bu mekanda bir uğursuzluk vardı. Partinin eski itibarsızlaşmış liderleri tasfiye edilmeden önce orada toplanırlardı. Söylenene göre yıllar ya da 10 yıllar önce Goldstein'in kendisi de orada zaman zaman görülmüştü. Syme'ın kaderini öngörmek pek zor değildi. Ama yine de şu bir gerçekti ki Syme 3 saniyeliğine bile olsa Winston'ın gizli görüşlerinin doğasını kavrasaydı anında onu düşünce polisine ihbar ederdi. Gerçi kim olsa aynısını yapardı. Ama Syme herkesten önce koşardı. Şevk yeterli değildi. Ortodoksluk bilinçsizlikti. Syme başını kaldırdı. İşte Persons geliyor dedi. Sesinin tonundaki bir şeyler o lanet olası budala diye eklemiş gibiydi. Winston'ın zafer konaklarından komşusu olan Persons salonda zikzak yaparak ilerlemeye çalışıyordu. Sarı saçlı ve kurbağa suratlı, tombulca, orta boylu bir adamdı. Daha 35'indeydi ama boynunda ve belinde yağ katmanları oluşmuştu. Gerçi hareketleri yine de seri ve çocuksuydu. Genel görüntüsü boyutları büyümüş küçük bir oğlanı andırıyordu. Hatta tulum giyiyor olmasına rağmen insan onu casuslara has mavi şort, gri gömlek ve kızıl boyun bağıyla düşünmeden edemiyordu. İnsan onu zihninde canlandırırken aklına daima yumuk yumuk dizler ve bıngıldayan kollar geliyordu. Persons toplu kır yürüyüşlerini ya da başka türlü fiziksel faaliyetleri bahane edebilirse derhal şorta geri dönüyordu zaten. Her ikisini de neşeli bir merhaba, merhaba ile selamladıktan sonra masaya oturup çevresinde kesif bir ter kokusu yaymaya başladı. Pembe yüzünün her tarafında boncuk boncuk ter vardı. Terleme konusundaki güçleri olağanüstüydü. Mahalle merkezinde raketin sapının nemliliğinden onun ne zaman pimpon oynadığını daima anlayabilirdiniz.
Syme üzerinde uzun bir yazı sütunu olan bir kağıt şeridi çıkarmış, parmaklarının arasında bir mürekkepli kalem tutarak yazıyı inceliyordu. Persons, bak öğle molasında bile çalışıyor, dedi Winston'ı dirseğiyle dürterek. Bu ne gayretkeşlik. Ne yazıyor orada moruk? Benim için fazla zekice bir şey herhalde. Smith, seni neden kovaladığımı söyleyeyim. Bana vermeyi unuttuğun bağış yüzünden. Hangi bağışmış o, dedi Winston. Kendiliğinden üzerinde para var mı diye yoklamaya girişti. Herkes maaşının 1/4'ünü gönüllü ödemelere ayırmak zorundaydı. Ama o kadar çok farklı şey vardı ki takip etmek güçtü. Nefret haftası için. Hani şu ev başına ödediğimiz. Bizim apartmanın veznedarlığı bende. Bütün gücümüzle çalışıyoruz. Muazzam bir gösteri hazırlayacağız. Zafer Konakları caddedeki en çok bayrakla donanmış bina olmazsa suç benim değil. $2 söz vermiştim. Winston ceplerinde iki kırışık ve kirli kağıt para bulup uzattı. Persons küçük bir deftere okuma yazması kıtların düzgün el yazısıyla not aldı. Bu arada dedi, bizim küçük haylazın dün seni sapanıyla vurduğunu duydum moruk. Sıkı bir azar işitti benden. Aslına bakarsan bir daha yaparsa sapanı da elinden alacağımı söyledim. Sanırım idama gidemediği için biraz üzgündü dedi Winston. Ha, ben de onu diyordum. Aşk olsun afacana. Yaramazlıkta, madrabazlıkta üstlerine yok. Ama bağlılıkta bir numara ikisi de. Tüm düşündükleri casuslar ve elbette bir de savaş. Benim minik kızım geçen cumartesi günü takımıyla birlikte Berkhamsted yolunda doğa yürüyüşündeyken ne yapmış biliyor musun? Diğer iki kızı da yanına alıp yürüyüş kolundan ayrılmış ve öğleden sonra tuhaf bir adamı takip etmiş. 2 saat boyunca ormanın tam göbeğinde adamın kuyruğuna takılmışlar. Ve Amersham'a geldiklerinde de onu devriyeye teslim etmişler. Peki bunu neden yapmışlar dedi Winston biraz şaşkınlıkla. Persons zafer kazanmışçasına sözlerini sürdürdü. Çocuğum onun bir tür düşman ajanı olduğundan eminmiş. Mesela paraşütle falan indirilmiş olabilirmiş. Ama mesele şu moruk. O adamın peşine takılmaya iten ilk şey neymiş biliyor musun? Tuhaf ayakkabılar giydiği dikkatini çekmiş. Daha önce hiç böyle ayakkabılar giyen birini görmediğini söylüyor. O yüzden yabancı olma ihtimali varmış. 7 yaşındaki velede bak sen. Adama ne oldu dedi Winston. Ha, o kısmı söyleyemem elbette. Ama beni pek de şaşırtmayacak olan... Persons bir tüfekle nişan alıyormuş gibi yaptı ve ateş etmiş gibi dilini şaklattı. Güzel dedi Syme dalgınca. Kağıt şeridinden başını bile kaldırmamıştı. Tabii ki işi şansa bırakamayız dedi Winston görev bilinciyle. Yani bir savaş var neticede dedi Persons. Başlarının üzerindeki telekrandan bunu onaylarcasına bir trompet sesi duyuldu. Ama bu kez bir askeri zafer haberi yerine sadece Bolluk Bakanlığı'ndan bir duyuru verildi.
Yoldaşlar, dedi coşkulu genç bir ses. Dikkat yoldaşlar. Size harika haberlerimiz var. Üretim harbini kazandık. Tüm tüketim malı sınıflarındaki çıktıların şu an tamamlanan istatistiksel hesaplamaları yaşam standardının geçen seneye göre en az %20 yükseldiğini gösteriyor. Okyanusya'nın tamamında bu sabah kendiliğinden gösteriler yapıldı ve kabına sığmayan işçiler fabrikalardan, bürolardan dışarı çıkıp büyük biraderin bilgece liderliğinin bize bahşettiği yeni, mutlu yaşamımız için minnettarlıklarını seslendiren pankartlarla sokakları doldurdular. İstatistiklerden bazılarını okuyalım şimdi. Gıda maddeleri. Yeni mutlu yaşamımız sözleri birkaç kez tekrarlandı. Bolluk Bakanlığı'nın son dönemde en sevdiği ifadeydi bu. Trompet sesini duyunca dikkat kesilen Parsons ağzı açık halde ve büyük bir ciddiyetle bu sıkıcılık anıtı misali duyuruyu dinliyordu. Rakamları takip edemiyordu ama öyle ya da böyle tatmin edici olduklarının bilincindeydi. Kömürleşmiş tütünle yarısına kadar dolu kocaman pis bir pipo çıkarmıştı. Haftada 100 gramlık tütün tayını yüzünden bir pipoyu ağzına kadar doldurmak nadiren mümkün oluyordu. Winston ise dikkatle yatay tuttuğu bir zafer sigarası içiyordu. Yeni tayın yarına kadar verilmeyecekti ve sadece 4 sigarası kalmıştı. Bir an kulaklarını daha uzaktaki gürültülere kapattı. Telekrandan akıp gelen şeyleri dinledi. Görünüşe bakılırsa büyük biradere çikolata tayınını haftada 20 grama çıkardığı için şükranlarını sunmak üzere gösteriler yapanlar bile olmuştu. Daha dün tayının haftada 20 grama düşürüleceği ilan edilmişti diye düşündü. Üzerinden daha 24 saat geçmişken bu yalanı yutturmaları mümkün müydü? Evet, yutturmuşlardı. Parsons bir hayvanın aptallığıyla kolayca yutmuştu. Diğer masadaki gözsüz yaratık fanatikçe tutkuyla yutmuştu ve geçen hafta tayının 30 gram olduğunu söyleyecek herhangi bir kişiyi takip etmek, ihbar etmek ve buharlaştırmak için müthiş bir arzu duyuyordu. Syme de daha karmaşık bir düzeyde çift düşünü işin içine katmıştı. Syme de yutmuştu. Peki o zaman bir hafızaya sahip olan tek kişi kendisi miydi? Hayal mahsulü istatistikler telekrandan dökülmeye devam etti. Geçen yıla göre daha fazla gıda, daha fazla giyecek, daha fazla konut, daha fazla mobilya, daha fazla tencere, daha fazla yakıt, daha fazla gemi, daha fazla helikopter, daha fazla kitap, daha fazla bebek vardı. Hastalık, suç ve delilikten başka her şeyden daha fazla vardı. Yıldan yıla ve dakikadan dakikaya herkes ve her şey hızla yukarı doğru gidiyordu. Simon daha önce yaptığı gibi Winston da şimdi kaşığını almış, masaya dökülen soluk renkli et suyuna batırıyor ve uzun bir sulu şeridi desene dönüştürüyordu. Hayatın görünen taraflarının bir garez duygusuyla düşünmeye daldı.
Hep böyle miydi? Yiyeceklerin tadı hep bu muydu? Kantinde çevresine bakındı. Duvarları sayısız bedenin temasıyla pislikten kayganlaşmış, basık tavanlı, kalabalık bir salon. Oturduğunuzda dirsekleriniz birbirine dokunacak kadar sıkı düzen yerleştirilmiş, köhne metal masa ve sandalyeler, yamuk kaşıklar, çentikli tepsiler, kaba beyaz kupalar, bütün yüzeyler yağlı, her çatlak pislik dolu. Kötü cin, kötü kahve, medeni tatta yahni ve kirli elbisenin iç içe geçmiş ekşi kokusu. İnsanın hem içinde hem de teninde daima bir tür karşı çıkış. Hakkı olan bir şey hileyle elinden alınmış gibi bir his vardı. Şimdikinden çok farklı bir zaman hatırlayamıyordu. Doğru dürüst hatırlayabildiği zamanların hepsinde yiyecek, kıtlık, delik deşik olmayan çoraplar ve iç çamaşırları asla bulunmazdı. Mobilyalar çürük çarıktı. Odalar az ısınırdı. Metro kalabalıktı. Evler parça parça dökülüyordu. Ekmekler kararmış olurdu. Çay nadir bulunurdu. Kahvenin tadı berbattı. Sigaralar yetersizdi. Sentetik cin dışında hiçbir şey ucuz ya da bol değildi. Elbette beden yaşlandıkça her şey daha rahatsız edici gelirdi. Ama yine de insanın konforsuzluk, pislik, kıtlık, bitmeyen kışlar, çorapların yapış yapışlığı, asla çalışmayan asansörler, soğuk su, sert sabun, parçalanmış halde gelen sigaralar, tuhaf ve kötü lezzetli yiyecekler yüzünden gönlü bulanıyorsa, doğal bir düzende yaşamadığının işareti değil miydi bu? İşlerin bir zamanlar farklı olduğuna dair atalardan kalma bir bellek yoksa neden tüm bunlar ona katlanılmaz geliyordu ki? Kantine tekrar göz gezdirdi. Hemen herkes çirkindi ve birbirinin eşi mavi tulumlar giymiyor olsalardı bile çirkin görünürlerdi. Salonun diğer ucunda tek başına oturan ufak tefek, tuhaf bir şekilde böceğe benzeyen bir adam kahvesini içerken minik gözleriyle sağa sola şüpheci bakışlar fırlatıyordu. İnsan çevresine hiç bakmasa diye düşündü Winston. Partinin ideal saydığı fiziksel tipin, yani sarı saçlı, yüzünden hayat fışkıran, bronzlaşmış, kaygısız, uzun boylu, kaslı gençlerin ve koca memeli bakirelerin var olduğuna, hatta çoğunluğunu oluşturduğuna inanmak ne kadar da kolay. Aslında görebildiği kadarıyla hava pisti. Birdeki insanların büyük çoğunluğu ufak tefek, esmer ve çirkindi. Böceğe benzeyen bu tipin bakanlıklarda çoğalıp yaygınlaşmış olması tuhaftı. Genç yaşta şişmanlamış, kısa bacaklı, hızlı ama kesik kesik hareket eden, küçücük gözlü, tombul ve ifadesi anlaşılmaz suratları olan ufak tefek biçimsiz adamlar. En çok partinin egemenliğinde serpilmişe benzeyen bir tipti bu. Bolluk Bakanlığı'nın duyurusu ikinci bir trompet sesiyle sona erdi ve yerini ahenksiz bir müziğe bıraktı. Sayı bombardımanıyla bön bir coşkuya sürüklenen Parsons piposunu ağzından çıkardı. Bolluk Bakanlığı bu sene kesinlikle iyi iş çıkarmış dedi. Bilgiç bilgiç başını sallayarak. Bu arada Smith, bana ödünç verebileceğin jiletin yoktur herhalde değil mi moruk? Hiç yok dedi Winston. Ben de 6 haftadır aynı jileti kullanıyorum.
Tamam, peki bir sorayım demiştim moruk. Kusura bakma dedi Winston. Bakanlığın duyurusuyla geçici olarak susan yan masadaki vaklayan ses, önceki gürlüğünü kaybetmeden tekrar başladı. Winston neredeyse süpürge saçları ve yüzündeki kırışıklarla dolmuş tozlarla Bayan Persons'ı düşünürken buldu kendini aniden. 2 yıl içinde o çocuklar annelerini düşünce polisine ihbar edecekti. Bayan Persons buharlaştırılacaktı. Syme buharlaştırılacaktı. Winston buharlaştırılacaktı. O'Brien buharlaştırılacaktı. Diğer yandan Persons asla buharlaştırılmayacaktı. Vaklayan sesin sahibi olan gözsüz yaratık asla buharlaştırılmayacaktı. Bakanlıkların labirent benzeri koridorlarında hissizce gidip gelen böcek benzeri adamlar da hiçbir zaman buharlaştırılmayacaktı. Kara saçlı kız, kurgu dairesinde olan kız. O da asla buharlaştırılmazdı. Kimin sağ kalıp kimin öleceğini içgüdüsel olarak biliyormuş gibi geldi ona. Gerçi sağ kalmayı sağlayanın ne olduğunu söylemek pek o kadar kolay değildi. O anda ani bir sarsıntıyla hayallerinden uyandı. Yan masadaki kız resmen dönmüş ona bakıyordu. Kara saçlı kızdı bu. Yan yan bakıyordu ama yüzünde tuhaf bir ilgi vardı. Göz göze geldikleri an kız tekrar başını çevirdi. Winston'ın sırtından buz gibi bir ter boşandı. Korkunç bir dehşet hissi geçmişti içinden. Bu his çabuk kayboldu ama arkasında huzursuz edici bir iz bıraktı. Kız neden ona bakıyordu? Neden onu her yerde takip ediyordu? Ne yazık ki onun kendisinden önce mi yoksa sonra mı oraya geldiğini hatırlayamıyordu. Ama ne olursa olsun dünkü 2 dakikalık nefret sırasında ortada hiçbir neden yokken tam arkasına oturmuştu. Büyük ihtimalle asıl amacı onu dinlemek ve yeterince yüksek sesle bağırdığından emin olmaktı. Daha önceki düşüncesi geri dönmüştü. Büyük ihtimalle kız aslında düşünce polisi değildi. Ama tam da o yüzden amatör bir casus olmalıydı ki en tehlikelisi buydu. Ne kadar zamandır kendisine bakmakta olduğunu bilmiyordu. Ama belki 5 dakika kadar olmuştu ve kendisinin yüz hatlarının mükemmel bir şekilde kontrol altında olmaması da mümkündü. İnsanların arasındayken ya da telekranın menzilindeyken düşüncelere dalmak korkunç tehlikeli bir şeydi. En ufak şey bile seni ele verebilirdi. Sinirli bir tik, bilinçsiz bir endişeli bakış, kendi kendine mırıldanma alışkanlığı, anormalliğini ya da saklayacak bir şey olduğunu sezdirebilecek herhangi bir şey. Her halükarda yüzünde uygunsuz bir ifade olması. Örneğin bir zafer duyurusu yapıldığında kuşkulu bir yüzle bakmak, başlı başına cezası olan bir suçtu. Hatta yeni konuşta bunun için bir sözcük vardı. Yüz suçu deniyordu adına. Kız tekrar ona arkasını dönmüştü. Belki onu her yerde takip etmiyordu. Belki 2 gün üst üste onun çok yakınına oturması sadece bir tesadüftü. Winston'ın sigarası sönmüştü. Onu alıp büyük bir dikkatle masanın kenarına koydu. İçindeki tütünü yerinde tutabilirse kalanını mesaiden sonra içecekti. Büyük ihtimalle yan masadaki kişi düşünce polisinin bir casusuydu ve büyük ihtimalle kendisi 3 gün içinde Sevgi Bakanlığı'nın zindanlarını boylayacaktı. Ama sigarasındaki tütünü boşa harcayamazdı. Syme da kağıt şeridini katlayıp cebine koymuştu. Persons tekrar konuşmaya başladı.
Sana hiç şunu anlatmış mıydım moruk, dedi piposunun sapının arkasından bir kahkaha atarak. Bir keresinde benim iki velet yaşlı bir dükkancı kadının eteğini ateşe vermişler. Çünkü bıyık biraderin bir resmine sosis sardığını görmüşler. Arkasından sessizce yaklaşmışlar ve eteği bir kutu kibritle ateşe vermişler. Kadın fena yanmış sanırım. Ne haylazlık ama. Gerçi böyle gayretlilik nerede görülmüş? Bugünlerde casuslar da onlara birinci sınıf eğitim veriyorlar. Bizim zamanımızdakinden bile daha iyi. Onlara en son verdikleri şeyin ne olduğunu biliyor musun? Anahtar deliklerinden dinleyebilmek için kulak boruları. Küçük kızım dün gece bir tanesini eve getirdi. Oturma odasının kapısında denedi ve dediğine göre kulağını deliğe dayadığında duyduğunun iki katını duyabiliyormuş. Sadece bir oyuncak elbette. Yine de doğru yolu gösteriyor, değil mi? O anda telekrandan kulak tırmalayıcı bir düdük sesi yükseldi. İşe dönme sinyali verilmişti. Üç adam asansörlerin çevresindeki mücadeleye katılmak üzere ayağa fırladılar ve Winston'ın sigarasında kalan tütün yere döküldü.